Evet kardeşler, her şeye rağmen, Erdem'e rağmen videoya devam edeceğim derken bilin bakalım stüdyoya kim geldi? Ses ver kız.
Hello.
Allah'ın belası alışverişe çıkmış. Geçerken hocam videolarınızı özledim geldim diyor. Ne aldın kızım bugün kendine?
Bir tane kaşe kaban, bir tane tulum, bir tane de böyle etek aldım fırfırlı.
Keşke hastaneye de uğrasaydın da organ nakli var mı diye sorsaydın. 2 gram. <laughs> Evet. Ne yersin, ne seversin en çok böyle?
Çabuk kavrarım ama geç kaldım, sıkıntı yok. Mesai çok erken başlıyor. Geç kaldım ama hemen kavrarım. Hemen anlayacağım.
Benim B12 kağıtları vardı. İster misin vitamin takviyesi? Çok işe yarıyor bak.
Yo yo, unutkanlıkla alakalı hiçbir problem yok.
Evet, <laughs> devam ediyorum. Şimdi gel abi, başlıyoruz. Bak adam ne demiş? Pembe, beyaz, mavi, yeşil renkte 4 farklı gömleğimiz var. Pembe, beyaz, yeşil 3 tane de eteğimiz var. Sen kurban olurum. Ve hafta içi günler.
Aynı ben.
Yani şimdi tablo nereden kurulacak? Gün veya sıralama varsa gün veya sıralamadan kuruluyordu. O zaman alıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Günleri yukarı aldıktan sonra tabloyu ne yapıyordum? Ortadan ikiye bölüyorum. Ne diyorum? Yukarıya gömlek, aşağıya etek. Tamam. Abi ben bir şey diyeceğim ya. Cahilime bakın. Ben yıllardır Seloş, o kadınların eteğini böyle yırtmaçlar vardı yanında.
Evet.
Ben hani onu dekolte falan zannediyordum.
Hocam.
Sebebi neymiş biliyor musun?
Rahat yürüyebilmek.
Merdivenleri rahat çıkmak içinmiş.
Evet.
O yırtmaç olmasa merdivenden çıkamıyor musunuz siz?
Her şey kendimiz için.
Düşünsene merdiven çıkarken yırtmaç yok. Kaldırıyorsun eteği. <laughs> Bana nasıl yakışır ama iç eteği. Şimdi gel. Bütün kıyafetini en az bir kez giymiştir. Ne anladın? Sormama gerek yok, anlamadım. Mavi gömleğini ard arda giymiş. O zaman mavi gömleğini art arda giyecekse bunlar şu anda her yere gelebilir. Bilmiyorum. Devam. Hiçbir eteğini art arda giymemiş. Bu dursun, birazdan kullanacağız bunu. Yalnız bir günde aynı renk etek ve gömlek giymiş. He. Gömlek neyse etek de aynı renk olacak. Altlı üstlü aynı gün.
Hı hı.
Ve bir kere giyecek. Şimdi aslında sonuna kadar hiçbir şey bilmiyoruz. Farkında mısın? Bak ne diyor.
Evet.
Pazartesi ve perşembe günleri pembe ile beyaz kıyafetlerini çapraz kombinasyonla giyiyor. Yani Türkçesi şu. Pazartesi burada pembe, burada beyaz giyiyor diyelim. Tabii bunlar tam tersi olabilir. Ben göstermek için yazıyorum. Pazartesi ve perşembe günleri pembe ile beyazları çapraz kombinasyon giyiyor. Yani burası pembe ise perşembe günü çapraz ama pembe aşağıya gelecek. Burası beyazsa pembe beyaz böyle çapraz kombinasyon olacak. Pembe ve beyaz kıyafetlerini pazartesi ve çarşamba çapraz kombinasyonla giyecek. Tabi bu beyazlarla pembeler yer değişiyor. Ben sadece görün diye dedim. Ve biz ne yapıyorduk? Tabloya yerleştirdiğimizi sorudan hemen güzel.
Siliyoruz.
O zaman pembelerle beyazlar gitti. Peki Aker hocam, sadece bir gün aynı renk etek ve gömlek giyilecek. Aynı renk ne var her ikisinde de etek ve gömlekte?
Yeşil.
Yeşil. O zaman altlı üstü nereye gelir yeşil? Bilmiyorum değil mi? Salı olabilir, çarşamba olabilir, cuma olabilir. Önce bunu yerleştireceğiz. Bak. Çünkü ilk bu vardı hatırla. Sonra buna geçeceğiz. Sıralamayı asla şaşmayacaksın. Mavi gömleğini, bak ilk bu vardı. Mavi gömleğini ard arda giymiştir. Salı, çarşamba.
Çarşamba.
Mavi gittikten sonra yeşiller kalır. Şimdi yeşilin alt üst aynı gün olduğu cuma çıkar. Yani bu soruda şunu görüyoruz ki öncülün sırasını atlama. Maviyi koymadan yeşilleri atamadık. O yüzden sırayı aşmazsan rahat olur. Aker hocam ama biz salıyla çarşambayı bilmiyoruz ki. Ne demiştim? Bırak boş kalsın. Birazdan sorulardan biri zaten onu dolduracak. Hadi gel. Hangisi kesinlikle doğrudur? Salı günü yeşil gömlek giydi. Yanlış. Perşembe günü beyaz etek giydi. Olabilir de olmayabilir de. Çarşamba günü mavi gömlek giydi. Kesinlikle doğru. Bak şimdi. Soruyu yazarken şeyi unutmuşum.
Bir şey keşfettim.
Söyle.
Pembe ve beyazların arasında da ok olması gerekmiyor mu?
Az önce ağzımla söyledim ya tam tersi olabilir diye. Göstereyim mi illa?
Yok, sıkıntı yok.
Allah belanı vermesin. Ben de şunu gördü sandım. Pazartesi günü etek giymişti. Renk yazmayı unutmuşum soru yazarken. En azından kızın hiçbir yere açık değil. Komple kapalı. <laughs> Takılma oraya. Devam. Şimdi baby'si bak ne diyor. Pazartesi günü pembe gömlek giydiği biliniyorsa, yani artık bu sabit. Kesinleşti. Bu durumda hangisi yanlıştır? Perşembe günü beyaz gömlek giymiştir. Doğru. Salı günü yeşil etek giymiştir. Olabilir. Bilmiyorum. Salı günü beyaz etek giymiştir. Yanlış. Neden?
Nedeni şu. Hiçbir eteğini ard arda giymeyecek.
Aa.
Beyazsa bir daha beyaz gelemez. Şimdi ikinci soru bittikten sonra 3'e geçerken pembe ile beyazı yine bilmiyoruz. Tam tersi olabilir. Çünkü her soru birbirinden güzel.
Bağımsız.
Yağmur'un aynı renk etek ve gömlek giydiği gün hangi gün?
Aynı renk. Çok gerildim.
Etek ve gömleğin aynı gün olduğu gün hangi gün?
Yapamayacağım.
Rabbim yaratıyorsun, takip et. Cevap ver!
Salı çarşamba mı?
Evet, devam ediyoruz. Cuma.
Aa tamam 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 tamam.
Gazapizmin dediği gibi 3 gram akıl var, tabii o da nakil.
Ya çok tatlı söylemiş.
Evet, devam ediyor. Allah belanı vermesin. Peki yeşil eteğini hangi günlerde giyebilir? Bak şimdi burada ne diyorlar biliyor musun? Hocam yeşili cuma giyer. Bak kesin olarak demiyor. Olabilir diyor. Cuma salı da olabilir. Cuma çarşamba da olabilir. Yani 3 günde de giymiş olabilir. Ama hocam ard arda gelmeyecek. Ard arda gelmiyor ki. Salı giysin, çarşamba giymesin. Çarşamba giysin, salı giymesin. İşte bu çıkmış DGS sorusunun birebir benzeriydi. Şimdi bir tane de bu videoda ALES'in birebir benzer sorusunu çözelim. Bu da Twitter'da çok konuşuldu. Bakın hata nerede yapılmıştı? Hadi başlayalım. Ki buradan bir Karadeniz olarak memleketim Ordu'ya selamlar olsun. Kalp kalp kalp. Ben Ordu Ünye doğumluydum biliyor musun Seloş?
Evet. Ay, yani bilmiyorum.
<laughs> Ama yıllarca Samsun'da yaşadım. Mesela bana şimdi soruyorlar hocam nerelisiniz diyorlar. 2 yıldır Ankara'da yaşıyorum. Hocam nerelisiniz diyorlar. Ben Ankaralıyım diyorum.
Ay hocam hiç hoşlanmıyorum öyle.
Niye biliyor musun? Bak çok özür diliyorum. Ben Ordu'da, Samsun'da yıllarca derse girdim. Bak yıllarca çalıştım. Yani ömrümün, yani 10 yıllık öğretmenimin 7 yılında derse girdim ben. Son 3 yıldır girmiyorum. Normalde hani sen bir Ordulu olsan Aker Hoca'yla gurur duyar mısın? Duyarsın. Ya bizim toprağımızın çocuğu gitti Ankara'da ders veriyor, kitap yazıyor, işte ne bir video çekiyor değil mi?
Evet.
İşte bizim memlekette öyle bir şey yok. Tam tersine kötüleme, kıskançlık. Mesela ben atıyorum Ankara'da ya da atıyorum işte Yozgat'a gittim diyelim seminerde saygı görüyorum ama kendi memleketime gittim de olmuyor. O yüzden ben genelde Samsun, Ordu gibi yerlerde seminer çok yapmamaya çalışıyorum. Gerçekten biliyor musun? O yüzden buradan da kırgınlığımı dile getireyim. Memleketimde asla öyle bir saygı görmedim. Tam tersine hep bana edilen Böyle kötü yorumlar falan hep genelde memleketim tarafından geliyor. Bu da beni hep çok yaralamıştır. O yüzden de Samsun'dan buraya taşındığım için genelde çok mutluyumdur. Vallahi bak. Derse giriyorum. La düşün bak. Yani çok özlüyorum. Video izleyenler. La Aker Hoca'yla bir kere tanışayım, oturayım, sohbet edeyim kafasındalar. Bizim Samsun'dakiler aman Aker Hoca. La oğlum. Hani böyle popstar geldiği gibi davranma da. Hani en azından hocam gurur duyuyoruz. Bizim memleketimizin çocuğusun, buranın çocuğusun falan. Yok abi. O yüzden Ankaralıyım diyorum. Bu arada Ankara'nın en güzel yanı ne biliyor musun?
Benim olmam mı?
Ya o da var tabii ki de.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel bir söz okudum geçenlerde. Çok iyi abi şey diyor. Ankara'nın denizi yok. Denizi olmaması aslında en güzel yanı. Çünkü bakacak manzara olmadığı için insanların gözlerinin içine bakarsın. O yüzden en güzel dostluklar Ankara'nın gri sokaklarında. Ya
Kesinlikle öyle.
keşke seninle de tanışmayaydık kul olmayasıca. Gel. Ahmet, Gözde, Jale de Jale, üf ne Jale, bu alemde. Buraya koy onu.
Jale de jale, üf ne jale, bu alemde tek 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 bir tane.
Şimdi geldik. Jale de Jale deyince aklıma biri geldi ama söylemeyeceğim.
Kim?
Sarışın. Bir bakalım kim? Jale de Jale. <laughs> Erdem gebertirim. Ahmet Gözde Jale'miz var. Bunların yedikleri barbun, çinekop, hamsi, levrek, mercan, palamutumuz var. Ve bunların ızgara ve tavada pişirildiğini biliyoruz değil mi? 3 bilinmeyenli. Bebişkom tabloyu nereden kuracağız? Rahat ol.
İsimlerden.
Güzel. Yazıyorum. Ahmet, Gözde, Jale. Aldım. Tamam. Sonra Aker Hoca dedi ki tabloyu hep ikiye böleceksin. Ama hocam şimdi elimizde balıklar var. Izgara, tava var. Üçe bölmeyecek miyim? Hayır. Ne dedim size? Hep ikiye bölün. Bakın bunu şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz balıkları yukarı yazıp aşağı ızgara tava yazabilirsiniz. İsterseniz ızgara tava diye bölüp balıkları içeri yazabilirsiniz. Yeter ki ikiye bölün. Anlaştık? Üçe bölmeyin. Şimdi hadi gelin başlayalım bakalım neler varmış. Şimdi kardeşler olayımız şu. Pıtı pıtı pıtı. Herkes iki farklı tür balık almış. Birini tavada, birini ızgarada pişirmiş. Tamam, herkes iki tane alıyor. Birini burada, birini burada pişiriyor. Yani ikisi tavada, ikisi ızgarada olmayacak. Bunu unutma. Devam. Barbunla çinekopu farklı kişiler alacak ve farklı şekilde pişirecek. Yani barbunla çinekopu sıkıyorum farklı kişiler alacak ama farklı şekilde pişirecek. Bunu unutma. Aynı şekilde pişirilmeyecek. Detay bu. Devam.
Her balık türünden bir tane satın alınmış. Yani yazdığımızı direkt sileceğiz.
Hı hı.
Gözde hamsi almış ve ızgarada pişirmiş. Hadi yazalım mı?
Evet.
Gözde hamsi almış ve ızgarada pişirmiş. Lan bir canım çekti, bir canım çekti. Sorma. O zaman hamsi gitti. Fıtı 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 fıtı. Ahmet levrekle palamut almış. Şimdi bir tane Ahmet levrekle palamut aldı ya.
Ama nasıl pişirildiğini bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Araya küçük bir tam tersi olabilir.
Ok.
Ama Ahmet'in ne aldığını biliyorum. O zaman levrekle palamutu da çıkarıyorum. Şimdi tüm öncüller bittiğine göre elimizde kalan Lego'yu atacağız değil mi bir tane? Şimdi barbunla çinokop'u farklı kişiler alacak diyor. Kim alabilir? Bir bak bakalım şöyle.
Jale ve Gamze.
Tamam.
Gözde.
Ha, Gamze, Gözde. Akıl Gamze'de kaldı.
Fark etmez.
Tamam, Gözde. Şimdi barbunu nereye yazacağım? Mecbur buraya. Doğru mu? Çünkü herkes iki balık alıyor. Birini tavada, birini ızgarada pişiriyor.
Evet.
Çinokop'u farklı kişi alacaksa kim alacak? Jale, Ahmet dolu. Ama farklı şekilde pişirilecek.
Yani ızgarada.
Yani barbun tavada olduğuna göre çinokop ızgarada olacak. Ve bunlar yer değişebilir mi? Değişir. Niye? Kimin çinekop, kim barbun aldığını bilmiyorum. Sınavda nerede hata yaptılar biliyor musun? Çinekop'u da buraya yazdılar.
Aa.
Yani burası burası. İşte adam buna dikkat etmiyor. Sonra geliyor. Soru çok zor. Değil abi. Bu kadar. Sen oraya dikkat etmedin. Peki barbunla çinekopu da atınca elimizde ne kaldı? Mercan. Son boşluğa atarsın. Ales sorusu biter. İşte hatalar cümlenin sonuna dikkat edilmemesinden kaynaklanıyor bir tane. Döndüm. Hadi sorular. Buna göre balıklardan hangileri ızgarada pişirmiş olabilir? Çinekop ızgarada pişebilir mi? Evet. Levrek pişebilir mi? Evet. Mercan pişebilir mi hayatım?
Hayır.
Bitti. O zaman 1 ve 2. Ceyhan. Hangileri farklı şekilde pişirilmiştir kesinlikle? Yer değişmeyen hangileri var?
Mercan.
Ve bitti abi.
Hamsi.
Bu kadar. Peki Jale'nin çinekop aldığı biliniyorsa o zaman bu durum kesin değil mi?
Hı hı.
Sabitledik. Bu durumda hangisine ulaşılabilir? Ahmet'in pişirdiği balığın türü. Ahmet'in ne pişirdiğini biliyoruz da levrek mi palamut mu? Onu tam olarak bilmiyoruz. Yer değişebiliyor. Gözde'nin kesin olarak sorduğu için. Gözde'nin tavada pişirdiği balığı biliyor muyuz artık? Biliyoruz. Jale'nin ızgarada pişirdiği balığı artık kesin olarak biliyor muyuz? Biliyoruz. Cevap 2 ve 3. Ha, bir soru daha olsaydı o zaman ne olacaktı?
Oku geri koy, tabloyu eski haline geri çevir. Anlaştık mı bebişkom? Şimdi neye takıldın? Sor.
Takıldığım şey şu, Ahmet'in pişirdiği balığın türünü de kesin olarak biliyoruz. Balığın pişirilme şeklini kesin bilmiyoruz.
Harikasın. Bu soru videonun altına gelecekti. Çünkü insanlar onun da bilindiğini söylüyor. Evet ama açın bakın ales sorusunun orijinalini Ahmet Gözde Jale sorusu yazın çıkar zaten. Orijinal soruda da öyle yazıyor. Direkt orijinal cümleyi koydum. Bana göre 3. soruda sıkıntı var.
Evet.
Çünkü şıklarda 1, 2, 3 olsaydı ben 3'ünü de kesin olarak alırdım.
Bana göre de bir problem var.
Çünkü niye? Levrekle palamut türdür zaten. Balığın türüdür. O yüzden orada Ahmet'in balıkları pişirme şekli ya da pişirme türü deseydi daha doğru olabilirdi.
Ya da acaba soru şunu mu anlatmak istiyor? Jale'nin çinekopu bilindiği zaman Ahmet'in türü kesinleşmiyor. Ahmet'in türü Jale'nin çinekopu bilinmeden de kesin zaten.
Aynen öyle yorumlayacağız. Ama işte bunu anlamayan kardeşlerim yanlış olduğunu düşünebilirler.
Aşkolar anlayacaktır.
Teşekkürler. İşte sorunun orijinalde böyleydi. Kardeşler şimdi bir sonraki videoya geçeceğiz ve bu bizim son sorumuz olacak. Bu videoda benim yazdığım soruyu çözeceğiz ve bu sorudan sonra nasipse nereye geçiyoruz? Karma soru çözümüne. İki tane karma soru çözümü yapacağız. Beni geniş açıya alır mısın Allah'ın belası telefonla konuşacağına?
Erdem Bey.
<laughs> Haklı ben de olsam zaten bu saatten sonra.
Kasa lütfen.
<laughs> Şimdi dolayısıyla ne yapacağız? İki tane karma soru çözümü, sonra ÖSYM soruları diyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.